Evet, bugün de Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Dün bu villanın komple eşyaları döşendi, bitti. Biz de bugün geldik, dedik ki bir çekimini yapalım. Burayı bir tanıtalım size. 256 metrekare arsa üzerine kurulu. Normalde 512 metrekare. 512 metrekare büyük bir arsa. İçerisinde iki tane villa konuşlandırılmış ama her biri müstakil. Aralarında duvarları falan var. Her biri müstakil. Havuzlu. Karşı tarafta otopark yapabileceğiniz alanınız var. Bahçesi gayet ferah, büyük. Yani böyle bir villa için bahçesi gayet yeterli. Onun dışında havuzumuz var. Söylemiştik, havuzumuz var. Havuz başında bir salıncağımız, 6 kişilik bir yemek masamız. Burada ailenizle birlikte rahatlıkla keyif sürebilirsiniz. Havuzdan çıktığınız zaman duş alabileceğiniz bir duş başlığı buraya bırakılmış. Mailden dolayı da bütün giderlerin hepsi buradaki mazgala gidiyor. Peki nedir buranın günahı? Peki buranın günahı nedir? 18 milyon 500 bin TL. Bu villamız full eşyalı. Bu villamız full eşyalı. 18 milyon 500 bin TL fiyatımız var. Ve şuradaki villamız da birebir aynı büyüklükte, aynı şekilde dizayn edilmiş villa. Orası da 17 milyon 500. Neden? Çünkü içerisinde eşyaları henüz yok. Eşya koyulmadı. Yani anlayacağınız bir villamız eşyalı, diğer villamız ise eşyasız olarak satılık. Onun dışında nereden bahsedebiliriz? Şimdi bakın şurada görmüş olduğunuz cam mutfağın servis camı. Burası da sürgülü kapısı. Direkt sürgülü kapıdan çıktığınız zaman sizi hemen havuz başında barbekü alanı karşılıyor. Dediğimiz gibi bu sürgülü kapıdan getirdiğiniz etiniz, balınız, yani o gün akşam için hazırladığınız bütün her şeyi buradan gelip mangalınızı falan bütün hepsini yapabilirsiniz. İçeri kullanmak istemezsiniz diye de buraya bir evye bırakılmış. Bütün hazırlığınızı falan hepsini de burada yapabilirsiniz. Alt tarafta pimapenle kapalı PVC alanları, depolama alanları falan yapılmış. Bunların hepsi de her biri birer artıdır. Ondan sonra binanın dış cephesinde ısı ve ses yalıtımı yapılmış. Zaten bu dönemlerde yapılan villaların %90 hatta %100'ü, %100'ü diyelim ki kafada karışık olmasın. %100'ü deprem yönetmeliğine uygundur. Deprem yönetmeliğine uygundur. O yüzden kafanızda soru işareti olmasın. Bakın burada ne var? Burada bir sığınak yapılmış. Bu sığınağın içerisinde içeride kullanacağınız sarf malzemeleri veya orada 6 kişilik yemek masası var diye yemek masasının minderlerini, havuzun temizleme malzemelerini, burada bir yerden ısıtma var. Yerden ısıtma sisteminin hepsinin kontrolünü buradan yapabiliyorsunuz. Bu da evinizin iç alanından kaybettirmemiş oluyor. Şimdi hazır pimapenin önündeyken söyleyelim. Pimapenlerimiz Egepen. Egepen 70'lik pimapen. Hazır sulama sistemlerimiz var. Otomatik sulama sistemlerimiz var. Bahçede çeşitli meyve ağaçlarımız mevcut. Onun dışında nereden bahsedebiliriz? Biz Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Videonun başında da söyledik. Biz Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Ortalama buradan 3. koya, buradan 3. koya 700-800 metre uzaklıktayız. Buradan marinaya 1 kilometre uzaktayız. Burada zaten Didim'in en meşhur koylarından bir tanesi 3. koydur. 3. koya dediğim gibi 700-800 metre uzaklıktayız. Aracınızla rahatlıkla gidebilirsiniz. 18 milyon 500 bin TL gibi bir rakamımız var. Şimdi Çamlık Mahallesi'ni bilmeyenler için şöyle söyleyebilirim. Çamlık Mahallesi Didim'in en elit, en modern ve en pahalı villalarının olduğu bir mevki. Tabii keza Altınkum Mahallesi de aynı şekilde böyledir. Onun dışında biraz bölgeden, biraz villadan, biraz bölgeden, biraz villadan devam edelim. Yine tekrardan villamıza dönelim. Villamızın dış cephesinde komple aydınlatmalarımız mevcut. Onun dışında güvenlik kameralarımız falan mevcut. Villamız akıllı sistem olduğu için komple uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz villanızı. Onun dışında zaten buradan böyle bir yaya olarak giriş kapınız var. Yaya olarak buradan bir giriş kapınız var. İstersen gel biraz mahalleye de bakalım, olur mu? Sokağa da bakalım. Bakın. Şimdi burada önünüzde böyle mıcırlı bir alanınız var. Karşı tarafta komple çam ağaçları. Şimdi yol yükseldiği için bu şekilde eğer isterseniz mıcırla karşı tarafı biraz doldurma yapıp aracınızı da karşı tarafa koyabilirsiniz. Zaten dört köşesinde ağaçlar olduğu için herhangi bir şekilde güneş de sizin arabanızı yakmamış olacak. Eğer arabasına çok değer veren, çok kıymet veren birisiyseniz bu da sizin için artı bir avantajdır. Onun dışında yavaş yavaş villamızın içine doğru geçelim. Villamızın içine yavaş yavaş geçelim. Bak bu yeni yapılan yapıların birçoğunda böyle eski ferforjeler kullanılmıyor değil mi? Ferforjeler kullanılmıyor. Hep böyle yeni sistem, alüminyum korkuluk falan. Burada içeride de birazdan göreceksiniz dış balkonlarda falan, iç merdivenlerde falan. Bu şekilde eski sistem. Hatta eski sistem diyorum ama artık bunlar vintage oldu değil mi?
Aynen.
Yeni yabancı gavur ismiyle vintage oldu. Şimdi sizi komşudan ayıran böyle yüksek duvarınız, duvarın üzerinde çim telleriniz falan mevcut. Bahçenizde zaten otomatik sulama sistemi var ama oldu da buraya arabanızı getirdiniz. Çevreyi yıkamak falan istediniz. Buradan çeşmenizle rahatlıkla bunların da kontrolünü sağlayabilirsiniz. Onun dışında direkt buradan belediyenin yani ASKİ gelip buradan rahatlıkla sizin su sayacınızı falan da bu şekilde buradan kontrol etmiş oluyor. Ondan sonra zaten videoya biz buradan mı başlamıştık? Arka taraftan başlamıştık. Videoya buradan başlamıştık. O zaman yavaş içeri doğru geçelim. Villamızın içi komple eşyalı olduğu için şimdi biz burada ayakkabılarımızı çıkartacağız. Terlikle devam edeceğiz içeriden. İçeriden o zaman ben sizi karşılayayım. Evet, içeriden ben sizi yavaşça karşılayayım. Gelsin kameraman arkadaş içeriye doğru. Sizi böyle bir hol karşılıyor. Holde neyimiz var? Bu holümüzün içerisinde neyimiz var? Bizi salona, ortak kullanım WC banyomuza, mutfağımıza ayıran bir holümüz var burada. Direkt burada bench'imiz var. Bench'imizden oturup zaten terliklerinizi falan buradan değiştirip üstünüzü başınızı değiştirebilirsiniz. Kıyafetlerinizi geldiniz buraya astınız. Bütün depolama alanlarınız, ayakkabılarınız vesaire bunların hepsi burada. Dışarıda söylemiştik. Audio görüntülü sistem. Audio'nun burada akıllı bir sistemi var. Audio'nun burada akıllı sistem paneli var. Telefonunuza indireceğiniz aplikasyonla uzaktan da villanızı yönetebilirsiniz. <clears throat> Onun dışında geçelim buradan zemin kattaki WC banyomuza. Kameraman arkadaş göstersin, ben oraya girmeyeyim. Kameraman orayı göstersin. Ondan sonra bu tarafa doğru gelsin. Çamaşır makinesini bu tarafa kullanmışlar. Normalde merdiven altlarına sürekli WC'yi koyarlar, tuvalet falan koyarlar ama bu sefer alandan tasarruf etmemişler. Direkt orada yer olduğu için, binanın yapısındaki imardan kaynaklı temel oturumu yüksek olduğu için, büyük olduğu için banyo tuvaleti orada kullanmışlar. Çamaşır makinesini buraya koymuşlar. Burada yine çamaşır makinesi için veya sizin normal gündelik kullanmalarınız için burada depolama alanları falan bırakılmış. Bir tane dikey süpürge bırakılmış. Bunların hepsi Beko marka. Bunların hepsi Beko marka. Buradan gelelim mutfağımıza doğru. Mutfağı gayet şık. Gerçekten mutfağı gayet şık. Artık bu tarz mutfak dolaplarına gidiliyor değil mi? Biraz ahşap, biraz antresit, biraz ahşap, biraz antresit.
Biraz da led aydınlatma falan.
Bu led aydınlatmalar, hele ki bu gömme led aydınlatma. Bazen bunu direkt burada kullanıyorlar. Bazen üst dolap kapaklarını cam yapıp onun içerisine koyuyorlar. Şimdi bu camları da biz beğeniyoruz ama camların şöyle bir dezavantajı var. LED yakıldığı zaman içerideki tabaklarınızın, çanaklarınızın, tencerelerinizin hepsinin görünümü gözüküyor. Hepsinin görünümü gözüküyor. Onun için biraz yani kapalı kalması daha iyi. Ondan sonra burada bir çaycımız var. Burada bir tost makinemiz, burada bir kahve makinemiz. Zaten beyaz eşya olarak birçok. Hatta benim görmediğim bir şey yok burada, değil mi? Beyaz eşya olarak eksik olarak.
Her şey.
Dikey süpürgeye kadar bırakılmış.
Air fryer.
Burada bulaşık makinemiz falan var. Airfryer'ı gördük mü?
Yok.
Bu şey olabilir mi? Airfryer özellikle olabilir mi fırın?
Mikrodalga air fryer zaten genel olarak.
Öyle mi? Tamam, o şekilde diyelim.
Öyle de geç.
Şimdi burada mikrodalgamız var. Alt tarafında fırınımız var. Burada buzdolabı falan kullanılmış. Burada bir 4 kişilik masa bırakılmış. Ama eğer istenirse bu 4 kişilik masayı da 6 kişilik masaya çıkartabiliyorsun. Karşı taraftan da aynı şekilde açılıyor. Sandalyeleri talep edersiniz. Zaten biz size bütün hepsini söyleyeceğiz. Malzemeler nereden alındı, bu eşyalar nereden geldi, elektrikçiniz kim, sucunuz kim falan, bütün hepsinin listesi size veriliyor. Ki yarın öbür gün evde bir yer değiştirmek isterseniz evi bilmeyen bir elektrikçi gelip yanlış bir yerleri kırmasın. Bilen bir elektrikçi gelsin ki, daha önceden döşemiş bir elektrikçi gelsin ki hepsini görsün. Ona göre daha az maliyetli bir tadilatınız olsun. Onun için led aydınlatmaları görüyorsunuz. Ben bu kapıyı birçok müteahhite söyledim. Dedim ki bak bu şekilde kapı kullanın. En azından alandan tasarruf edersiniz. Bu müteahhite söylemedik. O da kendi kendine yapmış. Ama gayet de güzel olmuş. Bakın böyle sürgülü bir sistem. Kapımız var. Bu da ne olmuş oluyor? Alandan tasarruf etmiş oluyor. Ondan sonra gel yavaş yavaş salona doğru gel. Şimdi salonda sizi bu country model diyorlar. Bunlar lake kapı ama bu dışındaki detaylar country model diyorlar. Country modelde çift kanatlı bir kapı yapılmış buraya. Ondan sonra bir tane L takım. iki tane baba koltuğu. Buraya bir zigon diyelim. Evet, zigon bırakmışlar. Ortaya direkt malzemeler falan filan. Gerçekten çok ferah değil mi? Zeminin beyaz olması, duvarların beyaz olması, tavan yüksekliğinin fazla olması ve içeride kullanılan malzemelerin kaliteli ve mimari üzerinden çizilmiş ve dizilmiş olması her zaman avantaj katmış oluyor villaya. Bak mesela bakın, bu çok mesela zor bir şey değil.
Bugün gideceğiniz her nalburda bulabileceğiniz bir ayna. Yani bunlar krom aynalardır. Her nalburda böyle bulabileceğiniz bir ayna. Ama bunu akıl edip böyle kullanmak her baba yiğidin harcı değil. Bunlar burada kullanılmış. Gayet de güzel olmuş. İçeride gördüğünüz eşyaların hepsi, dediğimiz gibi beyaz eşyaların hepsi Beko marka. Zaten daha dün yapıldı. Daha dün buranın dizayn edildi. Burada kliması mevcut. Yerden ısıtma sistemi de var. Yerden ısıtma sistemi olunca kışın yerden ısıtma, yazın da klimayı açınca tadından yenmemiş olacak. Ki burada ne lazım? Şimdi burada ne lazım? Şimdi böyle bir yerde villa alıyorsanız, eğer kışın da gelecekseniz buranın ayrı bir tadı daha olması lazım. Bu tat da nedir? Bu tat bence şöminedir. Şimdi burada şömine koyulmuş. Kademeli bir sistemde burada bir şömine koyulmuş. Böyle asansörlü diyebilirim. Şimdi diğer şöminelerini falan böyle kaldırıyor. Pat diye aşağı düşüyor. Ne kadar tamperli olsa da bu cam kırılıyor. Ama burada asansörlü bir şekilde bir şömine kullanılmış. Bunlar da artı maliyettir. Yani kışın da gelip buranın tadını çıkartabilirsiniz. Burada da fanlı sistem. Bu aynı şekilde bir üst katta da var. Buradaki şömine yandığı zaman bir üst katı da ısıtmış oluyor. Onun için salonu geçtik. Salondan çıkalım. Salon biraz şeye benziyor değil mi? Pinterest. Pinterest salonlarına benziyor. Yukarıda bir tane yatak odası var. Favorim. Hani diyebilirim ki sırf o yatak odasını çekebilmek için ben bu villaya geldim. Arkadaşımız yavaşça yukarı doğru gelsin. Şimdi ben dün mobilyacı arkadaş bu villanın döşedikten sonra fotoğraflarını çekmiş. Hemen yazdım, dedim ki bu villa nerede? Acil söyle, benim gidip acilen bu villayı çekmem lazım. Çünkü çok hoşuma gitti. Tam Pinterest. Yani Pinterest'teki sayfaları yavaş yavaş değiştir, değiştir, değiştir. Tamamlayınca böyle bir villa çıkmış oluyor. Şimdi burada az önce dışarıda demiştim. Ferfocuları kullanılmış. Üst taraflarında böyle ahşap kullanılmış. Bu yeni nesil camlardan değil. Ondan sonra bu alüminyumlardan falan değil. Buradaki çok güzel gözüküyor merdiven kovası. Gerçekten merdiven kovası çok güzel gözüküyor. Çok güzel yapmışlar. Burada ilk defa, diğer villalarda da böyle asma falan gördük ama bu modeli ilk defa görüyorum böyle. Biraz insanın başı da dönüyor ama güzel. Of süper. Kameraman güzel çekiyor ya. Vallahi. Ondan sonra evet, dediğim gibi benim favori yatak odam burası. Gerçekten tam bir Pinterest. Tam bir Pinterest. Hatta şuradan lambalarını da açalım. Şimdi takriben burası 20-25 metrekarelik bir yatak odası. Banyoyu da içine katarak söylüyorum bakın. Sonra demeyin. Bir tane yorumcum var. Sürekli izleyicim var. Sürekli yorum atıyor. Kardeşim fayansları say. Abi halının altındaki fayansı ben nasıl göreyim? Ya göremiyorum işte. Bakın burada da yatak başlarında böyle aplikler falan bırakılmış. Bu taraf yanmadı da. Ondan sonra burada bir ebeveyn banyosu var. Kameraman da gelsin buraya da bir göstersin. Burada bir ebeveyn banyosu var. Depolama alanlarının hepsini yatak başına bırakmışlar. Onları şimdi kameraman size gösterir. Bir de bu makyaj masasının hemen üst tarafına bir TV bırakılmış. Yatak odanızdan da rahatlıkla oturup buradan TV'nizi izleyebilirsiniz. Yavaşça o tarafı gez. Gösterdin mi? Yatak başındaki depolama alanlarını. Bir daha gösterir misin?
Evet. Şimdi gel. Gel. Şimdi burada neyimiz var? Burada ortak kullanım WC banyomuz var. Yani buradaki içerideki eşyaların hiçbiri hazır değil. Yani komple hepsi çiziliyor. Biz bu şekilde istiyoruz diyor. Ondan sonra böyle bir banyo çıkmış oluyor. Şimdi burada çocuk odası diyebiliriz. Genç odası diyebiliriz. Misafir odası diyebiliriz. Burada böyle bir odamız var. İki tane tek kişilik yatak atılmış. Yatak başlarında aplikler kullanılmış. Tavanlarına led yapılmamış burada. Sadece spot bırakılmış. Kameraman fantazi mi arıyorsun? Yatak başına bir komodin. Buraya bir konsol falan bırakılmış. Buraya da dolabı da buraya bırakılmış. Hani giyinme dolabı da bu tarafa bırakılmış. Buradan rahatlıkla zaten iki yatak olduğu için iki kişi bu tarafa, yani bir kişi bu iki kapağı, diğer kişi de bu iki kapağı kullandığı zaman rahatlıkla burayı kendilerine pay etmiş oluyorlar. İçerideki aksesuarların tamamı English Home'dan. Mobilyaların hepsi zaten biz size söyleyeceğiz. Şimdi burada reklam vermiş olmayalım. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Gerçekten ticarette de başarılı bir insan. Didim'de kendini ispatlamış bir mobilyacı. Ama isim vermiyorum, reklam olmasın. O döşedi komple burayı. Geldiğiniz zaman sizi de onunla tanıştırırız. Şimdi balkona doğru çıkalım. Bu odamızı da gördük. Balkona doğru çıkalım. Kameranın da önünü açalım. Kamera, sen terliğini burada unutmuşsun. Ha kamera? Evet, geldik buranın balkonuna. Tabi diğer odalarımızda da Fransız balkonlarımız vardı ama direkt çıkıp bakabileceğimiz balkon dediğimiz yer burası. Burada bir balkonumuz var. Dışarıda komple patlatma taşlar kullanılmış. Şimdi direkt hemen arka tarafımızda Gençlik ve Spor Bakanlığı yapmış olduğu bir tesis var. Şimdi sarı olarak göreceksiniz. Onun yan tarafında onun benzerinde bir tesis daha. Arka tarafında 3 tane halı saha, bir tane büyük stadyum falan, bunların hepsi mevcut. Ve bu bölgede, şimdi ben size bunu garanti edemem. Ben bunu size garanti edemem ama bu bölgeye yakın zamanda bir golf sahası, büyük bir golf sahası geleceği söyleniliyor. Eğer bu da gelirse villanın fiyatı çok çok daha yukarı çıkmış olacak. Bölgenin değeri çok çok daha yukarı çıkmış olacak. Onun dışında tekrardan fiyattan bahsedelim. 18 milyon 500 bin TL bizim buranın satış fiyatı var. 18 milyon 500 bin TL satış fiyatı var. Hemen yan tarafımızdaki villanın da satış fiyatı 17 milyon 500. O eşyasız diye 1 milyon aşağısına, ikisinin de pazarlık payı var. Eğer burayı yerinde görüp ziyaret etmek isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Veya aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlardan da size yardımcı olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.